Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma, aile içinde sürekli sağlık sorunları yaşıyorsanız, sürekli hastalanıyorsanız, evinizin bazı haklarını düzeltmek için olacak olan bir çalışmadır bu. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde evinizin içindeki olumsuzlukların kalktığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eşlerin aralarında kavgaları önlemek için yapılacak olan bir işlem. Bu tür işlemler 20-25 gün içinde sonuç verir. Boşluk bıraktığım yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, aynı şekilde aşağıya da aynı bilgileri yazın. Ve daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın, ekran görüntüsü alın. Evinizin etrafında herhangi bir toprağa gömün ve 25 gün sonra evin içindeki huzuru göreceksinizdir. Eğer ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.